Merhaba arkadaşlar. Sevgi, iman, dostluk, çaba, gayret kazanacak ve Kartaca yıkılacak. Bunu daha önceki videolarımda izleyenlerin olduğunu biliyorum. Bugünkü konum gezi notlarım diye adlandıracağım. Hani seyyahlar gezerler, gezi notlarını bir yerlerde bulundururlar ya. Gerçi böyle de bir program hayalimiz geçmişte vardı. Belki önümüzdeki zamanlarda da olabilir. Neden olmasın? Atilla'nın Demir Atı diye böyle motosikletle Türkiye'nin ve dünyanın Evliya Çelebi'nin gezdiği, kafam çok gidik, kusura bakmayın. Gezdiği yolları, seyahatnamesinde olan yerleri, gezdiği yollarından gezip o gün neler vardı, bugün neler yoktu nun aslında farklı versiyonu. Şimdi hep gittiğimiz yerlerde genelde ne görüyoruz televizyonlarda? İşte yeme, içme, işte oranın en güzel yerleri. Ama bir yerlerin kötü yerleri de var. Kötü yönleri de var. Ama kimse kötü yönleri görmüyor. Çok enteresan. Hele, hele şu sosyal medya çıktıktan sonra en güzel resim, en mutlu anı, en güleç yüzü. Hiç umutsuzken, kavga etmişsen veya buraya gezdiğim yerlerde bir sürü çiftleri gözlemledim. Bu arada gözlüklü olduğum için kusura bakmayın. Güneş çok yüksek. Şu an denizin tam ortasındayım. Bir kayalıklarla çok uç buruna geldim. Gerçi çok sakin bir koy ama yine de bu geldiğim yerde daha da kayalıkların denizin içine yürüyüp geldim. O yüzden güneş burada çok yoğun. Kusura bakmayın. Velhasıl kelam. Şimdi çiftlerin mutlu, herkes kendi mutluluğunu paylaşıyor ya. Ben çok mutluyum, ben harikayım, ben harikayım, ben harikayım. Ama burada oturdum. Yani her gittiğim yerde izliyorum. Ne kadar mutlular, ne kadar mutsuzlar. Aslında başkaları da mutluyu oynayıp kendileri mutsuz ve nefret ediyorlar. Hatta nefret ettikleri bir hayatın içerisinde yaşıyorlar. Yani kahkaha basmak istiyorum. Hatta söylemek istiyorum. Bak senin arkandan bu böyle diyor ama tabii ki bize yakışmaz demeyiz. Mesela adam geçen bir piknik yerinde çantanın içerisinde iki tane çay bardakları var. Kampa gelmişler. Kampta çay bardağıyla içmeyi seviyormuş kadın. İki cam bardaktan biri kırılmış. Kadın eyvah diyor, bardak kırılmış. Kocası şöyle yapıyor. Ay aşkım diyor, üzülme ne olur bir bardak üzülme. Ben sana bir bardak alırım. Söz sana cam bardak, başka bir cam bardak alacağım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Kahvaltıda adam cam bardakla içti, kadına karton verdi.
Ya orada diliyle yalıyor, <laughs> tamam mı? Ama gerçekten madem onu seviyorsun ve hani ona bu kadar üzülme diyorsun. Üzülme ben sana bardak alırım derken yani benimkiyle içersin veya bu bardak senin veya o iki bardak nasıl senin oluyor? Ama bu bencilliği böyle tanıdığım, çok yakından tanıdığım bir arkadaşım var. Aynen her şeyi böyle diliyle insanları mutlu eder ama halbuki uygulamada kesinlikle mutluluk namına hiçbir şey yapmıyor. Ve bizler böyle iki yüzlü, böyle değişik varlıklarız. Bu yüzden hep böyle mutluluk, iyilik dururken kötülüğü, delaleti satın almak, bunu hep farklı örneklerle açmak istiyorum. Çünkü insanlar çok daha mutsuzluklarının farkında değil. Çünkü geçici çözüm yollarıyla bu yönlerini tatmin ediyorlar. Hatta ben bunu çok şükür böyle 15-16 yaşındayken şöyle bir söz bulmuştum kendim. Geçici çözüm yolları mastürbasyon gibidir. Geçici olarak tatmin olursun ama gerçek aşk ve sevgiyle, tutkuyla yapılan birleşmenin yerini asla tutmaz. Bence hayatla şu an insanlar ilişkileriyle, arkadaşlıklarıyla, dostluklarıyla ve yaşamla mastürbasyon yapıyorlar. Yani ne yapıyorlar? Mış gibi yapıyorlar. Mutsuz hayatlarının içinde mutluymuş gibi yapıyorlar, iyiymiş gibi yapıyorlar. Aa biz çok mutluyuz, çık. Ondan sonra adam diyor ki, geldi işte kadın yine başka bir sefer başka bir kadın kocasına işte şuradan şey getirir. Yok yok domates yer misin? Yeriz herhalde. Gitti öbür kadına diyor ki, iki çift gelmişler. Görüyor musun tipe bak, konuşmalara bak şuna falan yapıyor. Sonra masada oturuyorlar. Aşkımla çok mutluyuz. Lan adamı eline geçirsen öldüreceksin. Şuna bak domates, adam da gerçi adam da ters ama sen de terssin. Ama demek ki belli bir çıkar menfaat ilişkisi var ki bu ilişkilerin hepsi, yani sürebilen ilişkilerin hepsi sürüyor. İlişkiler de bitiyorsa da biten ilişkilerin de bence nedeninin büyük bir çoğunluğunda %80-90 çıkar ilişkisinin, erkeğin ya da çıkar ilişkisinin bitmesi olarak bakıyorum. 2-3 akşamdır belirli insanlarla burada tanışıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ve sohbetlerimde anlattığımda herkes şöyle diyor, ne kadar değişik bir bakış açım var, ne kadar değişik bir bakış açım var. Evet, bakış açım bu değişik. Bakış açım benim değişik değil. Benim bakış açım doğru ve düz bir bakış açısı ve bu doğru düz bakış açısında ben insanın mutsuzluğunu görebiliyorum. Çünkü şöyle görüyorum, ben kendim evrenle, kainatla bütünleşmişim. Bütünleştiğim için ben burada koy koy geziyorum, bir sürü insanla tanışıyorum, herkese yardımcı oluyorum. Millet böyle afallıyor. Bu adam niye işte ne bileyim mokapotu var yanında, niye bize kahve ikram ediyor, niye çay veriyor, böyle her şeyim de yanımda. Ondan sonra Bir şey soracağı zaman bana soruyorlar. Demin çıktım gelirken bir şey sordu. Buralarda işte market var mı diye sordu. Biri ondan sonra dediler yok çok uzak, bir 25 dakika yürümeniz gerekiyor falan. Ben dedim ki motorla istiyorsanız sizi götüreyim getireyim. Aa çok teşekkür ederim falan. Ama böyle de hani hem teşekkür ediyor, yok teşekkür ederim ben almayayım modunda. Ama sonra ya işte bir gidelim gidelim falan, dönüşte ben yürürüm falan. Çünkü hani uzak 25 dakika yürüyecek sigara için ki nefret ederim. Ondan sonra hani yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü ben ne olacak hani bu dünyaya zaten bizim Allah diyor ya hep şeyde, dindarlığımızı Allah ve görüp görmeyeceğini görecek ve değerlendirecek. Biz bu dünyada insanlığımızı göstermeliyiz. Kime? Diğer insanlara. Eğer insanlığınızı gösteremiyorsanız zaten öyle insanlar vardır ki diyor ayette, onlar hayvanlar, hatta hayvanlardan daha aşağı seviyede yaşarlar. İnsan peki mutsuzluğu, notlarımı da aldım burada bugün. Ki o yüzden hazır olduğum için hani yapayım dedim. Canım çekti burada dedim yapayım, ne zamandır yapmadım. Birkaç gündür videolarda çok şükür izlemişsiniz. Teşekkür ediyorum buradan sizlere. Mutsuzluğu insanlar nasıl üzerlerine çekiyor? Bir örnekle vereceğim. Bir kadın doktora gidiyor ve şey diyor, hep böyle şikayet ediyor. Bizim masaj hocamıza da Ayla hocaya da gelip kadın ay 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 romatizmalarım var hocam, ay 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 oy oy oy. Öyle yaparken bu kadın aslında ilgi istiyor ve çocukları anneleri hasta diye onunla ilgilendikleri için mutlu oluyor. Aslında bunu bir ajitasyon meselesi yapıyor. Halbuki o bacak ağrısını geçirebilir ve büyük bir ihtimalle %90'ı zaten bunun psikolojik. Ama çözümle ilgilenmiyor. Neden biliyor musunuz? Birçok insan gibi tuhaf bir şekilde bu mutsuzluğa marazi bir zaafı var. Ve üzgün olmaktan aslında keyif alıyor bu insan. En azından üzüntünün ona sağladığı çıkardan keyif alıyor. Bu ajitasyondan, bu üzüntünün zannediyor ki bunun altyapısında bence şey var. Allah da ona acıyacak. Kendi için bir şey yapmayana, kendini düzeltmeyen bir topluma Allah düzeltmez ayetini unutuyorsun bu arada. Sen kendini düzeltmezsen, ajitasyon yaparsan Allah seni acındırdığın için ay bu adam ne kadar mutsuz, aa bu kadın ne kadar mutsuz, hayatı boyunca çekti, ben şimdi onu cennete koyayım mı? Başka videolarda yaptım. Cennetini ve cehennemini sen bu dünyada inşa ediyorsun. Sen tutup da oturup da işte bugün çok kötü bir gün olacak, bugün mutsuzum, lanet olsun, hiç benim istediğim kalmamış, ben istediklerimi yaşayamıyorum, ben şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, ben hep kaybediyorum. Sen zaten hayata böyle başlıyorsan bir kere 1-0 değil, hayata 10-0 yenik geriden başlıyorsun. Ben kendi hayatımda, çok ben kullandım burada programda, özür dilerim.
Diyorum ki mesela bir indirim var ve bir yerde bir pantolon. Diyorum ki benim bedenim kesin vardır. Gidiyorum var. İşte otopark diyor, arkadaş diyor ki çok kalabalık, otoparkta yer yoktur. Hayır, benim için yer vardır diyorum. Ya diyor ne yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, yapabiliyorsun diyor. Bunu diyor nasıl hayatı şekillendirebiliyorsun diyor. Çünkü istiyorum, olacağını biliyorum. Çünkü olması için çaba sarf ediyorum. Bazen bulamadığım zaman otoparkı arıyorum, buluyorum veya oraya yakın bir yere veya uzak bir yere yürümeyi göze alıp yürümeyi de göze aldığım için ben buluyorum. Çünkü onu istiyorum. İstediklerim için de çabalayıp gayret sarf ediyorum. Buralarda da tabii şekil A1 bayağı su içeceğiz. Kusura bakmayın, gölgeye koyuyorum çünkü suyum ısınabilir. Eğil kalk böyle spontan bir şey olacak bugünküsü ve bence de güzel olacağını hissediyorum. Mutlu olmak yanlış diye insan kafasına koyuyorsa hep mutsuz olmak için beyin, bilinçaltımız o kadar gelişmiş bir... Bu arada ayağım da suyun <laughs> altında, suyun içerisinde aşağıda bir yengeç kırt yaparsa, bir ciyaklarsa <laughs> şimdiden kusura bakmayın yani ciyaklayabilirim. Çünkü tam böyle yengeçlerin girit attığı bir yer burası. Mutlu olmak alışkanlık haline getirilmeli. Yani mutlu olmayı seçip bir adam diyor ki İtalya'da bir adam işte bir psikolog incelediğinde diyor ki adam diyor her gün diyor ıslık çalarak şarkılar söylüyor. Adama sordum ya nasıl bunu başarıyorsun, nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun? Diyor eşim var, çocuklarım var, ekinlerim var, tarlam var, mahsul de aldım bu sene, karnımız da doydu, çok şükür daha ne isteyebilirim Tanrı'dan? Ve adam bu bilince erişiyor ve bunu her gün şükrünü dile getiriyor. Ne diyor Allah? Siz şükrederseniz ben sizin şükrünüzü arttırırım. Ama biz şükretmeyi sadece dua etmeyi de böyle elleri açıp da böyle dua etmekle ve yalvarmakla buluyoruz. Yangınları da böyle söndürmek için duayla falan yangın söndüreceğini, sel felaketlerini duayla durdurabileceğini söylüyor ama muhafazakarların hiçbir duaları hiçbir be yaramıyor. Neden? Çünkü onun için bir postumda yazmıştım. İşte yağmur duasına çıkmışlar. Diyanet ve 5 milyon lira o dönemde geçen yıl 5 milyon lira bunun için dua ve organizasyon için, bilinçlendirme için, bilinçlendirmenin içerisinde dua etmek. Ha, yağmur duası var. Komik komik sempozyumlar harcamışlar. Ya dedim siz böyle salakça bir dua operasyonuna geçeceğinize 10 tane, 10'ar tane herkes kendi bütçesince 10 tane ağaç çeksen ağaç dallarını kaldırdı mı Yaradan o dilsiz varlıklara suyunu getirir zaten, yağmurunu indirir. Sen ağacını kesip derme çatma binalar yapıp onların yaşam alanına tecavüz edip ondan sonra su dileniyorsun. Suya dua edecek şey yeşillik ve ağaçtır. Senin dilinle ettiğin dua bir işe yaramaz. Ağaç dikeceksin ve ağacın fiili duası olacak. Bunları da örnek veriyorum ki bu mutluluk, mutsuzluğa insanın nasıl duayı ve iyiliği kendisine çağırdığı anlaşılsın diye.
Hayatı eğer basit yaşama alışkanlığı haline getirirsek iyilik ve mutluluk üretmeye başlarız basitlikle. Çünkü karmaşa ve kaosun içerisinde yapılan entrikalar, yalan bir yalan söyleyince bir yalan daha söylemek zorundasınız. Ve bu yalanlar birbirinin içerisine girince daha çok yalan söylemek, daha çok karmaşıklaşıyor iş ve algoritmalar daha karmaşıklaşınca işin içinden çıkılmıyor. Olaysa çok basit. Doğru, dürüst, net ve iyi olmak. Doğru, dürüst ve bunun için de çabalamak. Ama sen doğru, dürüst olmazsan, entrika ve algoritmaların içerisine girersen o algoritmaların hiçbir zaman içinden çıkamayacaksın. Ve bugün mü dün mü bir post attım. Attığım postun içerisinde şöyle dedim. İnsan o kadar tuhaf ki bu korkularına göre hareket ediyor ya. İnsanlar korkularına göre, ümitlerine göre hareket eder, umut eder ama hep korkularına göre hareket eder. Korkularına teslim olur. Yani bu dünyada şöyle olmak istiyorum, böyle olmak istiyorum, ben bunları yapmak istiyorum, ben böyle iyi olmak istiyorum diyor. Ama birisi onu tehdit ve korku ve baskı altında kalktı mı o korkularına göre yaşıyor. Ve bunu nerede yapıyor? Bu dünyada yapıyor. Ve olayın enteresanlığı şurada. Korku bu insanı harekete geçiriyor da, korku seni harekete geçiriyor da, tehdit seni harekete geçiriyor da. Allah da seni cehennemle korkuttuğu zaman, o ne kadar yobaz, Allah da insanı yakacak, bir tanesi öyle demişti ya bana, hep videolarımda söylüyorum. Ben Allah'ın hiç bizi yakacağını düşünmüyorum. Böyle canlar asla yakmayacak bizi. Allah yakacak yani cehennemini söylediği zaman korkusuyla seni harekete geçiriyor ve harekete geçirdiği şey de Allah'ın insanı bak doğru, dürüst, iyi olmazsan, cömert olmazsan, insanlara insanlığını göstermezsen cehennemlik olacaksın. Kendin içinde ve dünya içinde kendi cennetin için iyi ol diyor. Ama sen Allah'a inandığını söyleyen insanlara söylüyorum. Korkuna mahkum oluyorsun. Bu dünyada her şeyi yapıyorsun ama Allah'a inandığını söylüyorsun ve onun bu kadar yani bu yeryüzündeki bir azap düşünün ki cehennem düşünün ne kadar büyük olabilir işkence, ne bileyim Hazreti İsa eliyle çarmıha gelmiş, çivi çakılmış, işte biri canınızı yakmış veya vurmuş sizi veya bacağınızı bıçaklamış. Bir ateş bahsedin, eliniz yandı mı yanar ya, böyle izi kalıyor, nasıl yanıyor. O ateşin hayat boyu, hatta bırakın hani ahiretteki o lav ve ağır ısıları, yeryüzündeki ısı kadar bir ısının içerisinde ölmeden yaşayacağınızı ve o ısıyı hissederken nasıl yaşayacağınızı düşününce bu bir insanı var ya, bence gerçekten inansa insan ürperir. Ürperip mutlu olmaya, mutluluğun için gerekli çabayı sarf etmeye devam ediyor musun? Hayır. O zaman kusura bakmayın, buradan şunu söylemek zorundayım. Sen Allah'a gerçekten inanmıyorsun.
Eğer korkularına teslim olup bu dünyada yaşamak için yaşamın gerekliliğini korkularına teslim olup el alem ne der tanrısının başkalarına göre kendi hayatını kendin olamıyorsan ve kendini yaşamıyorsan, ama söz konusu Allah'a inandığını söyleyip onun da cehennemi ve korkusu olduğu halde gene onun sana tavsiye ettiği gibi biri olamıyorsan sen burada Allah inancından bahsedemezsin. Çünkü iki kişilik var burada. Birinde korkularına teslimsin, ümit ediyorsun ama korkularının seni harekete geçirmesiyle hareket ediyorsun. Öbür tarafta Allah'a inandığını söyleyip onun yaşam standartlarını ve yaşam öğütlerini ele almıyorsan sen o noktada Allah'a inanmıyorsun. Ve Allah'a inanmayınca ne oluyor biliyor musunuz? Mutluluğa Allah'a teslim olmuyorsunuz. Allah'a teslim olmak denizde suya teslim olmak gibi. Suyun akışına, hayatın akışına, yaşama, gerçeklere teslim olmak gibi akışa teslim olmak. Sen akışa teslim olmadığında, ben hep söylerim bir şey demiştim. Bunu çok tutmuştu, tutan arkadaş da ateist, çok doğru söylüyorsun demişti. Ben de şaşırdım, hayret dedim, bir şey de onayladı. Sen dedim Allah'a kul köle olmazsan Allah seni kul köle edecek birini bulur. Bazen bu kul köle olacağın kişi eşin olur. Zorbalıkla, parası var diye yanında zorla tutunursun. Bazen bu anne baba olur, kul köle olursun onlara. Çalışırsın, hayatın boyunca çalışıp didinip onlara bakarsın. Bazen bu para kazanırsın, kendi hayatındır, özgürmüş gibi görünürsün. Evinde bir kedin köpeğin olur. Onun bokunu temizlersin, sidiğini temizlersin, tüylerini temizlersin, veterine götürürsün. Ay yavrum canın mı acıktı, al sana mama dersin, aşkım, aşkitoşum, minnoşum beni dersin. Beslersin kediyi köpeği. Ama aynı emek ve özeni kendi özgürlüğüne ve kendi benliğine seni mutlu edecek hayatının diğer yarısına bu emeği harcamazsın. Ve sen Allah'a kul köle olup akışta kalmazsan Allah seni mutlaka bir şeye kul köle eder farkında olmadan. Bu dünyanı da ahiretini de cehenneme çevirmiş olursun. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle bir de size etrafı gezdireyim. Ondan sonra da programımı kapatıyorum. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keşke kamera gözün gösterebildiği gibi gösterse, yukarıdan çektiğim fotoğraflar, ama gözün gördüğünü asla şey göremiyor. Kameralar göremiyor gözün gördüğünü. Öyle güzel bir turkuaz renk var ki keşke görebilseniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.